Güvenilir, adil, tarafsız, etkin, katılımcı ve çözüm odaklı bir yapı. Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı. bin sekiz yüz otuz sekiz yılında Avarız ve Bedeli Nuzil Dairesi olarak kurulan Gelir İdaresi, bin dokuz yüz otuz altıda Varidat Umum Müdürlüğü'ne, bin dokuz yüz kırk altıda Gelirler Genel Müdürlüğü'ne, iki bin beş yılında ise yeniden yapılanma sonucunda Gelir İdaresi Başkanlığı'na dönüşmüştür. Toplumsal refahın artırılmasına destek sağlamak amacıyla yeterli geliri adalet, tarafsızlık, verimlilik ilkeleri çerçevesinde toplayan, vergi sisteminin geliştirilmesine ve vergiye gönüllü uyumun artırılmasına katkıda bulunan Gelir İdaresi Başkanlığı, mükelleflerine kaliteli hizmet sunmayı misyon edinmiştir. Genel bütçede ortalama yüzde seksen sekiz paya sahip vergi gelirlerini toplayan Gelir İdaresi, otuz Vergi Dairesi Başkanlığı, elli iki defterdarlıkla ülke genelinde dört yüz kırk dokuz vergi dairesi ve otuz dokuz bin çalışanıyla mükelleflerine nitelikli hizmet sunmayı ilke edinmiştir. Gelir İdaresi Başkanlığı, üstlendiği görev ve benimsenen temel ilkeler doğrultusunda önemli projeleri uygulamaya başlamıştır. Kayıt dışı ekonomiyle mücadele stratejisi eylem planı, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sorumlu kuruluş olarak yürüttüğü ve iki bin on bir iki bin on üç yıllarını kapsayacak şekilde güncellenerek uygulanmasına devam edilen önemli bir projedir. Diğer taraftan, tütün ve tütün mamulleri kaçakçılığıyla mücadeleye yönelik olarak, tütün ve tütün mamulleri kaçakçılığıyla mücadele eylem planı uygulaması da devam etmektedir. Sunulan hizmetlerin kalitesini ve vergiye gönüllü uyumu artırmak amacıyla Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti eş finansmanıyla yürütülen Gelir İdaresi'nde kalite yönetimine giriş projesi tamamlanmıştır. Gelirin Mükemmel İdaresi, Gemi Projesi adıyla yürütülen proje kapsamında otuz bin çalışana E F Q M temel model eğitimi verilmiştir. Mükellef odaklı hizmet yaklaşımında yeni bir kanal açılarak, mükellef geri bildirim sistemi ve katılımcı yönetim anlayışına esas alan çalışan öneri sistemi kurulmuştur. Gelir İdaresi Başkanlığı, projenin sürdürülebilirliği açısından bir tescil mahiyeti taşıyan ve Avrupa Kalite Yönetim Vakfı E F Q M tarafından verilen mükemmellikte kararlılık belgesini almaya hak kazanmıştır.
İyi günler Saffet ben, nasıl yardımcı olabilirim?
Gelir İdaresi Başkanlığı'na bağlı olarak faaliyet gösteren Vergi İletişim Merkezi, Türkiye genelinden alınan danışma, vergi kayıp ve kaçağıyla ilgili ihbarlar ve motorlu taşıtlar vergisi tescil sorgulama hizmetlerinin yanı sıra İngilizce elektronik posta hizmeti de sunmaktadır. Gelir İdaresi Başkanlığı, vergi bilinci ve vergiye gönüllü uyumla mükellefleri mevzuattan doğan hak ve yükümlülükler konusunda bilgilendirme amacıyla her türlü iletişim kanalını etkin bir şekilde kullanmaktadır. w w w nokta gib nokta gov nokta tr adresinden ulaşılabilen İnternet Vergi Dairesi uygulamalarıyla mükelleflerimiz beyanname ve mükellefiyetle ilgili birçok işlemini vergi dairesine gitmeden İnternet Vergi Dairesi aracılığıyla yapabilmektedir. Gelir İdaresi Başkanlığı olarak gelişen dünyanın ayrılmaz bir parçası haline gelen ve geleceğin iletişim kanalı olarak görülen sosyal medyada yer almak amacıyla popüler sosyal medya platformlarından Facebook, Twitter, Google Plus ve YouTube'da başkanlığımıza özel alanlar oluşturulmuştur. Sosyal medya içeriklerini birleştirmek amacıyla açılan siteden, başkanlığımızın kamuoyuna, mükelleflere ve personele yönelik etkinlikleriyle haber ve duyurulara ulaşılabilmektedir. Gelir İdaresi, elektronik fatura ve elektronik defter uygulamalarıyla zaman ve emek tasarrufu sağlayarak mükelleflerin vergiye uyum maliyetlerini azaltabilmelerine imkan tanımıştır. Gelir İdaresi Başkanlığı günümüz teknolojisini etkin kullanmaya devam ediyor. Bu sayede elektronik posta bilgilendirme hizmetiyle mükelleflere tüm güncel bilgi ve internet sayfasındaki yenilikler anında ve ücretsiz olarak sunuluyor. Öte yandan mükelleflerin özelge başvurularının ve cevaplarının bir standarda kavuşturulması, kaynakların daha verimli kullanılması ve şeffaflığın sağlanması amacıyla uygulamaya konulan özelge otomasyon sistemi birçok konuda örnek özelge ile hizmet vermektedir. Gelir İdaresi Başkanlığı olarak daha önce sürekli mükellefiyete sahip olan mükellefler için İnternet Vergi Dairesi üzerinden yapılan borç sorgulama hizmetinden süreksiz mükellefiyet ve mükellef olmayan gerçek kişilerde Türkiye Cumhuriyeti kimlik bilgilerini kullanarak vergi dairelerine intikal etmiş olan bütün borçlarını w w w nokta gib nokta gov nokta tr adresinden öğrenebilir.
Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından mükelleflerimizin kira geliri beyanlarını, teknolojinin sunduğu imkanları kullanarak vergi dairesine gitmeden, internet üzerinden hızlı, kolay ve masrafsız bir şekilde almak amacıyla tasarlanmış olan, önceden hazırlanmış kira beyanname sistemi iki bin on iki yılında uygulamaya geçmiştir. Bu sistemle kurum ve kuruluşlardan alınan kira geliri ve gider bilgileri kullanılarak, beyannameler önceden hazırlanmak suretiyle internet ortamında mükelleflerin onayına sunulmaktadır. Mükelleflerin hakları ve yükümlülükleri konusunda bilgilendirmek üzere birçok yazılı ve görsel yayın hazırlanmakta ve bu yayınlar mükelleflere ulaştırılmaktadır. Yarınların güçlü Türkiye'si için çocukların gelişim düzeylerine uygun olarak vergi konusunda bilgilendirilmeleri ve duyarlılık kazanmaları için Milli Eğitim Bakanlığı ile Maliye Bakanlığı'nın işbirliğiyle sürdürülen Vergi Bilir Projesi tamamlanmış olup, çocuklarda vergi bilincini geliştirme eğitimlerine, kayıt dışı ekonomiyle mücadele stratejisi eylem planı kapsamında devam edilmektedir. Ayrıca w w w nokta vergibilir nokta gov nokta t r ile çocuklara vergi konusunda interaktif bir eğitim sunulmaktadır. Yapılan tüm projeler, mükelleflerimizin ve çalışanlarımızın duyarlı ve bilinçli yaklaşımı, vergi haftası kutlamalarına temel teşkil etmiş ve kutlamalar bu sayede son yıllarda bir başka anlam kazanmıştır.
Ülkemizde vergi bilincinin artırılması amacıyla her yıl Şubat ayının son haftası vergi haftası olarak kutlanmaktadır. Bu vesileyle ödediği vergilerle ülke ekonomisine katkıda bulunan tüm mükelleflerimize teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımızın ve tüm çalışma arkadaşlarımın vergi haftasını kutluyorum. Vergiye gönüllü uyumu artırarak vergi bilincinin yerleşmesini ve verginin tabana yayılmasını hedefliyoruz. Bu çerçevede mükelleflerimize sunulan hizmet kalitesini yükseltiyoruz, vergileme süreçlerini basitleştiriyoruz, vergi mevzuatının daha anlaşılır ve kolay uygulanabilir olmasına yönelik reformları uygulamaya koyuyoruz. Ülkemizin kalkınması ve global yarışta başarılı olmasında temel dayanağımız vergilerdir. Lütfen vergilerimizi hakkıyla ve zamanında ödeyelim.
Şubat ayının son haftası olan vergi haftası süresince Türkiye genelinde verginin bir kültür olarak benimsetilmesine ve vergi bilincinin artırılmasına yönelik etkinlikler gerçekleştirilmekte, bu amaçla her ilin vergi rekortmenleri illerinde düzenlenen törenlerde verilen plaketlerle onurlandırılmaktadır.
Mükellefler, iş yerlerinde ziyaret edilerek, beklenti ve önerileri dinlenmekte, vergi dairelerine davet edilen ya da okullarında ziyaret edilen öğrencilere, vergi bilincinin geliştirilmesine yönelik bilgiler, Türkiye genelinde düzenlenen vergi konulu resim, şiir, afiş yarışmalarında dereceye giren öğrencilere hediyeler verilmektedir. Daha güçlü bir Türkiye için vergilendirilmiş kazanç. Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı.